Bende Jesus Christ mi var?
Alp.
Heh.
Bizim mekan.
Aynen. Aynen. <laughs> Bizim mekan.
Başlatma abi ya.
Ha, ben de başlattım, tamam.
Nexus gidiyor, Nexus.
Şş, gelin ortaya gelin.
Nexus Gidiyormuş.
Aynen ortaya gelin.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor?
Sen de hatırladın mı?
Ne oluyor?
Sen de hatırladın mı?
Ne oluyor amına koyayım?
Bir tane vurdum zaten.
Abi kendi kendine... Abi saçmalığa bak. Kendi kendine opera yükledi.
Yürüyün gidiyoruz.
Aynı yerden gelirsiniz. Ben şu blue'ları keseceğim. Ya bu suyu buradan yukarıdan biri boşaltmış Baturay. Ben böyle değil burası.
Susuz Alp.
Abi biz nereye gidiyoruz?
Yan taraf
Etrafından dolaşın aynen. Biz aynı yerdeyiz.
Oo, merhaba abi, merhaba.
Mert ne yapıyor? Mert buraya gelsene. Mert arkandayım. Hadi gel.
<laughs> Orada adamlar var.
Oğlum gel kapışacağız işte.
VS.
Oh VC.
Oh, bitch. Get out the way. Get out the way.
Aldım
mı kanka bir kişi? Aldı.
Aldım.
Aldı öldü. Aynen.
Al, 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 al.
Ben de bayağı vurdum adamı.
Abi, Ben
Adamda Iron kılıç var ama.
Şş, Blue'lara gidiyorum.
Basalım orayı da koruyorlar orayı Baturay. Zor yani işimiz.
Ne oluyor?
Yeşiller vs atıyorlar. Dur.
Miner aldım ben. Taş kazmayla gidiyorum.
Aynen miner alsın biri.
Bende miner var.
Türkçe konuşuyorsun.
Nece konuşuyor?
Bir tane adam
Birini kesti.
Nece konuşuyorsun?
dön o zaman.
Anlamıyorum Minecraft'ta uzman değilim.
Ben oradayım. Gittim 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 gittim.
Bizim yerde mi?
Ha.
Biraz geri dön oğlum bak hep beraber gidelim. Haksızlık yapıyorsun.
Ben takılıyorum size
Oo yakalandım. Oo.
Bize doğru gel.
Aa kestim. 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 Kur'an çarpsın.
Oo Mert ne haber?
Ben chat'i kapattım abi, çok fazla ses çıkıyor. Ses çıkıyor ne lan?
<laughs>
Şey yazı var.
Şş, Alp ben gidiyorum bir yere. Chat'i nasıl kapatıyorum lan?
<laughs> Vay amık. Ben Minecraft oynamayı bilmiyorum, ben bile biliyorum ya. Herife bak.
Berk, Berk.
Ha. Ha.
Berk gel gel.
Alp yolu açtım.
Sus lan.
Biri müzik notasına bastı.
Gel gel shift'e bas. Kazıyoruz.
Backdoor mu yapıyorsun?
Ha BD yapıyoruz, gel gel.
Oğlum bende flash yok.
Bak birbirimizi kestik lan adamla, nasıl oldu?
Birbirinizi kestiniz, daha mantıklı şey var mı?
Geri dön.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor mık? Ne oluyor mık?
Ne oluyor mık?
Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Adam uzaya çıktı amına.
Abi önüme bir şey çıktı. Abi bilgisayarım kendi kendine.
Bu ne? <laughs> Beni değil Mert'i kesin.
Hep çalışmayı durdurdu.
Yeşiller
ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor amına koyayım? Şimdi kusura bakma da.
Mert'in bilgisayarı ele geçirmişler. Mert iptal.
Kanka. Ya Ya abi.
Ne oluyor oğlum orada? Ne oluyor oğlum orada?
Ne oluyor oğlum orada?
Biz hangi takımdaydık lan? Ha, red değiliz.
Kırmızı. Kırmızı. Beyaz. Oha, maviler is coming.
Is coming.
Oha, fırtına çıkmış amına koyayım.
Paşa 2'deyiz paşa.
Uçuyoruz lan. Oy anam. Bizim Naxos kesiyorlar.
Ya kessinler ya. Bir gün biz onlara, bir gün
60.
Yalnız redler güçlüdür Berk.
onlar bize.
Son anda biz son an takımıyız.
Sona mı takımıyız?
<laughs> Son an.
Son an diyor. Son ana.
Ha, son anan büyük ne?
<laughs>
Aa, oyun dondu. Tam beyler sus.
Sağdan gidiyorum.
Abi bak kendi kendine takılıyor.
Sağdan gidiyorum.
Şu gördüğüm kırmızılı herif kim?
Sağdan gidiyorum.
Bizden birisi mi?
Abi şu blue'ların base'ine gideyim de bir şey
Benim.
Aha gel gel.
karpuz falan toplayayım.
La la la.
Bekle oğlum, can recenliyim gel. Gel gel geri gel.
Dur dur.
Niye öyle bir şey yapıyor? Niye karpuz?
Geri gel.
Can recenli. Tamam.
Adamlar gelmiyor.
Can Ruhi.
Gelme gelme.
Aa inek var.
Vay amına.
İnek keseyim.
Aa, yeşil bizim base atladı lan. Hayvan ol hayvan.
Gel gel maviyi keselim.
Öldüm ha.
Geliyorum. Bekle.
Tek.
Gel gel gel. Şş, gel.
Aynen.
Biri bize vuruyor.
Fena hem de. Bu ne lan?
Bayağı vuruyor.
Kim akbil basıyor ha şeymiş.
O akbil değil.
Alp'i salmıyor beyler.
Ama burada biri kesiyor.
Nexus'a vurmaya gidiyorum.
Burası bizim yerimizde lan, keşfedilmiş artık.
Kendi Nexus ama. Abi bizim Nexus nerede affedersiniz de.
Kessene Berk.
Kim vuruyor lan?
Batu, Berk, Batu. Dolaş dur bekle.
Oğlum bugün Arda'da
Bekle. Gel. Bir şey koy altına gel. Heh. Çabuk ol. Al bunu koy.
attın mı?
Attım.
Gelmedi. Yürü yürü.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Ben gidiyorum Alp.
Sen git git. Kes. Kır şu Nexus'u kır.
Kim vuruyor lan Nexus'a?
Helal.
Ben.
Helal.
La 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 la.
Helal.
<laughs>
Oğlum ben de yakınım.
Helal. Batur helal.
Ah be, öldürdüler. Neyse.
Helal.
Batur Alp al beni buradan.
Taktik güzel. Ben seni koruyacağım Batur.
Tamamdır.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? İşsiz.
O ne lan, tövbe bismillah, gökten bir şey düştü.
Oğlum dördümüz birden
Aa, vurdum. Öldüm. <laughs>
Gel Berk.
Bu mu lazım?
gitsek hepsini indireceğiz.
Aynen.
Abi gidelim, neredesiniz?
Hadi gel. Bekliyoruz.
Gelin oraya, bekliyoruz.
Şeydeyiz. Bak bak Berk. Batur buradayız. Gel. Arkanda arkanda arkanda.
Ben koşamıyorum.
Aynı yerdeyiz. İlk gittiğimiz yerde.
Neredesiniz abi?
Sulu yerde.
Aşağı in aşağı.
Bir dakika geliyorum.
Beni öldürsün biri, koşamıyorum ya.
Şuradan bir odun toplayıp yol yapacağım buraya, yoksa öbür hayatımız boyunca buradan hızlı geçemeyeceğiz.
Abi ben açım.
ya Oğlum şurası var.
Ben açım.
Yan tarafı açık, gelsenize. Niye?
Daha hızlı gideriz bu taraf.
Açım.
2 saniye.
Ya- Baksanıza.
Fark ediyor. Berk açsan ne yapak yani?
Öldürün beni.
Ne diyorsun lan?
Ya amına kodum sakallısın.
Benim sakalım mı varmış?
Sana ne benim sakalımdan?
Yok. Gerizekalı. Yaşın kaç senin? Lan içime bir şey doğdu. Oğlum bu ne? Gerizekalı. Yaşın kaç senin? Lan içime bir şey doğdu. Oğlum bu ne?
Gerizekalı. Yaşın kaç senin? Lan içime bir şey doğdu. Oğlum bu ne?
Kaç yaşındasın sen?
Abi takip edin ya, boşver. Ya ben açım. Güzel oldu. Öyle olsun. Dur dur. Aynen şöyle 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 aynen. Ya biri yukarı çıkıp kaynağı kapatsa olmaz mı? Çok üşendim. Berk bu işi yapar mısın? Hadi ben gidiyorum eyvallah. Hayır hayır. Abi yemek verin. Yemek abi bekle, yemek var zaten. Niye oraya kadar? Oğlum önceden alacağım. Neyse gel gel bizimle ölürsün. Zaten öleceğiz oğlum, ben yemek yemiyorum hiçbir zaman. Öleceğiz nasıl olsa zaten saniyelik ölüyoruz.
Aha.
Aa merhaba. Yeşiller.
Yeşillerle bak, başkasının base'indeyken başkalarıyla dost oluyoruz Berk, unutma.
Lag girdi.
Nasıl yani?
Oo.
Hani- Blue'ların
Sikerim öyle şey.
Oo.
base'inde yeşiller varsa yeşillerle dostuz.
Hı.
Çünkü onlar da aynı amaç için geliyorlar buraya.
Vay taktik kopmuş kardeş.
Yo ben keserim.
I am is coming Ned Stark.
Kesme.
İşte kesersen keserler. Anladın mı?
Bana ne?
Çık Baturak.
Açım ben.
Benim lan o. Shift'e bas, shift'e bas.
Gel. Gel gel çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Nexus'a Nexus'a koş.
Koş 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 koş. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Varmış varmış. Engelleyin abi.
Çabuk çabuk çabuk. Engelliyorum çabuk. Kırın.
Vur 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 vur.
Vur vur vur. Vur vur vur.
Hadi hadi.
Ne kadar sevindim ya.
Abi çok heyecanlı. Gelen var mı? Aa bana geliyorlar.
Kestim birini. Vur vur vur, siz devam edin. Yeşiller yardıma geldi size. Yeşiller yardıma geldi. Oha.
Oh. Oh Baturay bitiriyoruz.
Oh. Helal.
Kalp kalp.
Helal. Helal. Baturay niye daha çok vuruyor?
Abi ben vuruyorum lan.
Aa yeşiller sizi niye kesti?
Bilmiyorum. Abi mavi kesti beni ya.
Beni de mavi kesti. Yürü yürü yürü.
Yolu aynı yerden hadi.
Beyler ben backdoor yapıyorum gerçekten.
Biz hep backdoor yapıyoruz.
Hayır öyle değil, ben dağın tepesinden geldim.
Vay be. Ben neredeyim abi? Ben bakta kaldım şu an.
Oğlum sen
Ha.
Ben daha oyunu yeni keşfediyorum, susun.
backdoor değil. Sen backdoor değil.
Nexus nerede? Blue'ların Nexus nerede?
Mountain kesiyorsun ha. Mountain door.
Oo.
Mountain kesiyor ha. Mountain do. Oo.
Mountain. Mountain.
Buraya dağlar oy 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 şarkısı.
Ben bir yere tırmanıyorum ama hadi.
Ak Baturay ne diyor?
Bilmiyorum kanka ama kafası iyi.
Sen neredesin?
Ben bak buradayım, geliyorum aşağıda bekleyin beni.
Burada bir tane psikopat herif var. <laughs> Yukarıya tırmanıyor manyak. İsmi İhroget.
Oğlum bu blue'lar salak ha.
Oğlum free yemek lan.
<clears throat> Alp.
Dur free yemek.
Alp. O zaman şeyden bahsedelim.
Ha.
Şimdi yapacağımız çekilişten bahsedelim.
Berk Batur hep aynı yerdeyim. Bekle beni orada. Gitme oğlum, shift'e bas.
Yapacağımız çekilişten bahsedelim Alp.
Shift'e bas.
Ne yapacaksın? Çekilişte sizdesin.
Shift'e bas.
Orospu.
Abi arkamızdan kim geliyor? Kaç kaç Alp. Alp. Full demir setli adam geliyor.
Batur bekle, beni de götür.
Bana da at, bana da.
Batur Alp!
Oğlum ben bir yiyeyim de.
Nereden atlıyoruz?
Bana atma.
Hurra! Çekil lan.
Hurra! Çekil lan. Hurra! Çekil lan.
Berk Batur Berk kesemedim arkanda. Adamda fena, fena lag vardı veya bana lag girdi bilmiyorum ama kesemedim yani. Batur hep aynı yerde duruyorsun değil mi?
Şu anda Berkcan'la gidiyoruz oraya doğru.
Bir yere götürüyor ama hadi hayırlısı. Ölüyorum lan ben.
Oğlum buraya ne yapmışlar ya?
Niye?
Yalnız harita var ya gece...
Selamünaleyküm abi.
Şş, harita geceyken daha efsane biliyor musunuz onun güzelliği?
Arkandan geliyorlar Batur Alp.
Vurma vurma vurma.
Kim arkamdan geliyor lan?
Abi ne yaptıklarını görsünüz.
Aha! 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 Kesti. Mert.
Akrobat mı lan o da?
Şş, bir tane adam var. Yarası oluyor ha, haberiniz olsun.
O ne amına?
Kim bize vurdu? Yarası olan adam mı var lan? Oyunda öyle adam mı varmış? Batu hep arkana bakar mısın?
Abi bunların Nexus'ları nerede acaba, bir de söyleyebilir mi?
Merhaba.
Götüreceğim.
Kalenin içinde ortada ışık çıkan yer.
Vay lavlı bir yerdeyim ben şu an.
<laughs> Sen nereye gittin lan?
Hocam sen yanlış gelmişsin.
Şeye Diamond yerine de orada pek dolaşma, sıçarlar ağzına.
Abi.
Şu an Diamond çıktı.
Aa harbi bölüm 3.
Ah oldu ama çok olmuş ya.
Aynen.
Ama şu anda orada Diamond savaşları var. Ve biz Diamond toplamıyoruz. Ve çabucak bitirmezsek bizi de bitirecekler.
Ben bir iskeletim.
Oğlum Red'ler daha çok uğraşıyor şu an. Görmüyor musun? Bir tane Red saldırmıyor başka yere. Biz daha op olacağız, görürüz.
Abi adamın önüne dom aldım, sikledim resmen ya. Diamond kılıcı vardı.
O bunlar kim dışarıda dolaşan takım?
Bilmiyorum.
Bizden değiller. Bizden değiller.
Kaç kaç.
Oğlum onlar ne lan?
React.
Rap. Rap.
Oğlum onlar ne ya?
O ne ya?
Gizli gizli gireceğiz, gizli. Peşimde adam var.
Onlar sarı mı? Sarı mı yeşil mi?
15 kişiye saldırdık. Vurduk vurduk doymadık. Lan. Oğlum hepimiz aynı anda alsak o adamı var ya alırız. Ki aldı birini.
Dom dom.
Ver.
Dom dom kurşuna değdi.
Ben birini aldım. Sessiz kalın.
Tam kaşlarının ortasında.
Fotoğraf beni bekle. Aa gidiyor.
Dom dom kurşuna değdi.
Gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz.
Adios.
Gidiyoruz.
Adios.
Adios. Adios.
Yıldırım iniyor.
Yiyoruz, içiyoruz.
Thor gelmiş.
Oğlum örümcek ne ara çıkar oldu burada? Manyak.
Fotoğraf burada demir setli yarraklar var.
Şş, Alp ileride
Hı.
Hı.
bak. Bak bak kapının orada.
Tamam gel. Gel.
Yürü. Yürü yavrum yürü.
Abi kim vuruyor bize? Aa, Blue'yu kim indiriyor lan? Lan tam da Blue'ya gitmiştim ya.
Lan.
Ananı bacını sikeyim.
Patlattı.
Oha.
Kaç lan kaç kaç kaç.
Allahu Akbar.
Bir şey diyeceğim. Gel gel buraya.
Ananı bacını sikeyim. Oha.
Kaç lan kaç kaç.
Allahu Ekber. Gel gel buraya. Ananı bacını sikeyim. Oha. Kaç lan kaç kaç. Allahu Ekber. Gel gel buraya.
Gel. Oğlum sesi değiştirmişler gördün mü
Siz mi bitirdiniz lan?
Yo.
Batur Alp?
Bam etti.
Ananı bacını sikeyim korktum ya.
Yol yapmış adamlar lan.
Aynen.
Blue bizim base'de. Bizim base Blue gidiyor. Gidiyor.
Blue'lar bizi sikemez. Blue'lar şu anda kaçıyorlar. Tristan var Tristan. Blue'lar olacak onlar şimdi ne olacak? Bak şimdi Blue'lar iptal.
Ay.
Kırsın altı umarım. Şimdi onları öldürdüğümde bir daha doğamıyorlar.
Kırsana şurayı. Kırdığın yeri sikeyim.
Abi Nexus mantığı işte.
Ben kör
Kale yaptım ben.
Kanka burada kimse yok.
Baba bir kişiyi oyundan attım. GG. Adam Blue'ların şeyinde kimse yok.
Ne yapıyorlar orada?
Oğlum Blue'larda karpuz topluyorum. Ah yukarıdan biri düştü gördün mü? Yok kimse yok. Ha selam. Kimse yok lan. Niye bu kadar sessiz? Blue'lar. Aha arkanızda arkanızda. Aha. Ne sikeyim şansı var. Onlar ne lan? O ne lan? Aha siktir. Gri'den sikmiş bizi. Çabuk çabuk çabuk. Teyli potion'a adamlar. Ben yeşillere değilmiş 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 değilmiş.
Yok
Ben oyunu hala anlamadım ama. Değilmiş. Ay. Heh. Ters taraftan gideceğiz. Nereye gideceğiz? Şu tarafa gideceğiz. Aha adam bana zırh attı lan. Demir de attı.
Dom dom kurşunu değmiş.
Ve yere düştüm ama ölmedim. Tabii.
Der.
Der.
Ne oluyor lan?
Bunu buradan alın. Abi herif top mop bir şey attı bana, yandım yere yapıştım ya. Oha full diamond set adam bizim binaya geliyor.
Ne bu? Red mi ne bu?
Geliyorlar lan. Oğlum ben arkalardan yeşillere baktım da, ya sarılara baktım da. En azından yani 7 kişi de diamond set vardı. Full diyor. Hala mı geliyorlar lan? Hala mı geliyorlar? Geliyorlar. Oğlum yukarıda fight var.
Vay be, çok ilgi çekici. Geyik. Geyik. Geyik.
Ben niye buradan gittim? Ana
İngilizcem op yalnız ha. Full dia şey full dia green. My Nexus attack.
Nasus'u korun. Of of of. Buraya buraya. Neyse ben basmaya gidiyorum. 15 Nexus Aa, abi insanlardan birini kestim. Normal. Hayır normal değil. Full diye, ay full iron sette. Aa set buldum. Aa aynen. Demir set. Yeşillere gidiyorum. Oha. Nasıl yeşiller efsane. Yeşiller eş tabii. Yeşiller akıyor. Ama tabii Baturay Osman farkıyla. Aptal is coming. Little Pony. My little pony. Ama ben önce. Oğlum bunlar bir de def yapıyorlardır ya. Ups. Yanlış bak. Abi şu suyun kaynağı gıcık oldum, gidip patlatacağım. Ulan. Ne adamsın belki. Kesin. Oyun anlamadım ben. Ona sallan memlekete git, memlekete gittim ya yere orada.
Ben yeşillerdeyim, sen ne diyorsun?
Yeşillere gittim ben galiba. Bilmiyorum, bir sürü diyasetli bir adam mı geldi? Bir koydum ona.
Yeşiller iyi izle. Saygılar. Ana.
<laughs> Ulan.
Ama bir
O ses ne oğlum ya?
Harbi. Çart.
Kim talaş yiyor amına koyayım sordum.
Ben.
Süper beynini.
Ya bak. Yeter be Allahsız yeter.
Orospu çocuğu.
Oo.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Yanlış oldu ama ne?
Ay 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 ay. Çok güzel. Ay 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 ay. Çok süper.
Engelliyorum çabuk. Kırın.
Vur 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 vur.
Vur vur vur.
Baturay vur.
Vur vur vur. <laughs>
Hadi hadi.
Ne kadar sevindim ya.
Abi çok heyecanlı. Gelen var mı? Aa bana geliyorlar.
Kestim birini. Vur vur vur, siz devam edin. Yeşiller yardıma geldi size. Yeşiller yardıma geldi. Oha.
Oh. Oh Baturay bitiriyoruz.
Oh. Helal.
Kalp kalp.
Helal. Helal. Baturalp niye daha çok vuruyor?
Abi ben